Sinan çok bakma onun yüzüne. Tamam mı?
Onun yüzüne çok bakma. Abi tokat atıyorum, burayı niye tutuyorsun?
Ne oluyor?
Kutudakilerin... Kutunun içindekiler iki.
Hemen bir daha alalım. Olur yavrum.
Kutu, kutular, kutularından ilk onu.
Gerçekten çok komik ve eğlenceli bir setimiz var.
Biz o kadar eğleniyoruz ki sanki dram çekmiyormuşçasına.
Ha, Özkan'ı ortadan kaldırırım diyorsan o
Uyuyalım. Hocam arkasına dönüp güldüm.
Dur.